Merhabalar. Exilis yani saten yüz germe, ameliyatsız yüz germe, ameliyatsız estetik denilen sistem nedir? Ultrasonla radyo frekansı birleştiren, cilt altımıza etki yapabilen, cildimizin ikinci katmanına inebilen, böylece de cildimizde ilk seansta bile anında gerilme yaratabilen çok çok güzel bir yüz lifting, yüzde canlanma, yüzde beyazlama, yüzde e, gençleşme yapan bir anti-aging uygulamasıdır. Nerede kullanırız bunları? Yüzümüzde sarkma meydana geldiği zaman, kolajen yapımızda zayıflama olduğu zaman, e, yüzümüzdeki ince kırışıklıklar belirgin hale geldiği zaman vakit kaybetmeden Exilis yapmamız gerekir. Çünkü e, doğru zamanda doğru işlemi yaptırdığımızda yüzümüzdeki etki çok daha fazla olup e, kalıcılığı da daha fazla olacaktır. Exilis nerede kullanılır? Bütün vücutta da kullanılıyor. Onu sonra anlatırım. Ben şimdi yüz uygulamasını anlatacağım. İki tane probu var. E, bu yüz için kullanılanı. E, jel sürülerek ısı yardımıyla kolajenimizi tetikleyip cildimizi geriyor. Hiçbir acı yok, sızı yok. Gayet keyifli, masaj gibi bir saat süren bir işlem yapılıyor. dört seans yapmamız şart. altı seansa kadar yapıyoruz. dört altı seans arası bir bir buçuk sene kalıcılık sağlayan çok güzel bir lifting sağlıyor. Ee, Exilis'in hemen size biraz önce, daha beş dakika önce hemen uyguladığımız bir taneyi göstermek istiyorum. Bu bir örnek. Çok daha. Bu şimdi hangisiydi? Bu öncesi değil mi? Bakın ilk seans fotoğrafı çektik.
Evet.
Nazolabiallere bakın, gıdıya bakın, göz çevresine bakın. Sadece ilk seans sonrasındaki etkisine bakın bir de. Gıdı, nazolabial. Görüyor musunuz?
Harika.
Zaten büyülendiler. Bunu altı seans yapınca siz düşünün artık yüzdeki liftingi. Sorular için Ata Estetiği arayın efendim. Görüşürüz. Hoşçakalın.